Rakibine kontroldesin, tamam mı? Adımını ver, yere bas, çek, kontrol, bas, dön. Burada istediğim şey ilk etapta bir ayağınızı sol veya sağ rakibin içine almak. Ayağımı aldım. Buradan bacağımın üzerine doğru çektim. Pozisyon aslında bundan sonra başlıyor benim için. İşin zor olan kısmı. Dönmesine izin vermiyorum. Bacağı bende zaten. Pozisyonumu aldım. Döndüm. İlk etapta C-bend. Rakibe tırmandım. Çektim. Ayağımı içeri aldım. Döndüm. Guard'dayım. Alamadığım durumlarda ayaklarım burada. Anlaştık mı? Kontrol edebileceğim pozisyon bu. Tutuşum bu. Kontrol. Ufak ufak. Deniyorum pozisyonu. Gelmedi. Hop. Pozisyon değiştirdim. Back'ini aldım. Turtle'a geç. Tamam mı? Turtle'a geçti. Ben hala arkasındayım. Pozisyonumu hala bırakmıyorum, olur mu? Hep biz pozisyon sürecek. Kademe kademe. Bunların hepsi tekniğe dahil. Pozisyonumu oturttum. Rahatsızım. Hop. Pozisyonumu değiştirdim. Sağ ayağım tekrardan girmeye uygun. Bu pozisyondayken üstteki elim rakibin boğazına dolanacak puan elim. Burada çeneni bas. Savunma hali genelde budur. Rakip çenesini kapatır. Eliniz girmez. Hani neck crack'e falan gitmeniz gerekir. O da her adama yapılmaz zaten. Herkes yemez o kilidi. Buradasın. Elini kredi kartı gibi. Bu şekilde yapan var. Tek parmak sokan var. Maksat çenesinin altına, tamam mı? Kayabilecek bak. Tek parmağım kayıyor. İki parmak. Bir daha deniyorum. Zorluyor ama girdi. Olayım bu. Kayması lazım. Anlaştık mı? Burada işin bir tık daha sert tarafı, ince tarafı rakibi ezmek, canını acıtmak. Kafasını kaldırmak için. Bu pozisyondayım. Buradan rakibi rahatsız edebilirsin. Tamam mı? Turtle'dasın, turtle'dasın. Burada kontrolümü sağlıyorum. Kaldırdım, tamam mı? Boyunun altına aldım. Burada boyunun altına ufak ufak omzundan elimi tırmandırıyorum. Acele etmiyorum. Boynum bende diye anlaştık mı? Sağlam oturtuyorum. Boynunu oturttum. Diğer elim aşağıdaydı. Yavaş yavaş yukarı çekeceğim. Ama ilk etapta hop bir daha döndüm rakip. Body lock en önemlisi çünkü, tamam mı? Body lock oturtmaya çalışıyorum burada sürekli olarak. Bak bu pozisyondan çekebiliyorum ufak ufak. Çekemedim. Oturttum. Eli içeri aldım. Diğer eli bisepsinden kavradım. Aldım. Burada arkadaki elimle rakibin kafasını öne basarken bisepsle bileğimi sıkıyorum. Olayım bu. Anlaştık mı? Bakalım bir sağlam oturdum Fatih şu an sana göre. Tam basacağım. Bakalım ne kadar durabiliyorsun. Ortalama tam oturmuş. Bir rear naked choke. Rakip 3-4 saniyede aşağı alıyor.